İnandırıcı kelime kökenleri.
Merhaba. İnandırıcı kelime kökenlerinde bugünkü kelimemiz bulaşık. Mahallenin bir kasabının, bir mahallenin bir kasabı. İki tane çocuğu varmış. Bunlar çok yaramaz çocuklar. Böyle sürekli oyun oynarlarmış. Her şeyden oyun çıkarmayı buluyor. Böyle bir şekilde başarıyorlar. Her şeyden oyun çıkarıp sürekli oyun oynuyorlar. Sürekli oyun oynuyorlar. Hiç ders çalışmıyorlarmış. Yaramaz çocuklarmış bunlar. Ve kemiklerden bile oyun oynamanın yolunu bulmuşlar. Belki bilirsiniz aşık oynamak. Bunu bu çocuklar keşfetmiş. Bu kemiği almışlar, bir eklem kemiğini, onunla oyun oynuyorlar. Ama anneleri çok kızıyor bunlara. Diyorlar ki saçma. Diyor ki anneleri bunlara, yapmayın diyor çocuklar diyor. Kemikle oyun mu oynanır diyor. Kemiği ya haşlarsın, yemeğini yersin ya da kupaya verirsin, köpek yer kemiği diyor. Siz oyun oynuyorsunuz, sağ sola sürtüyorsunuz o kemiği. Saçınızı başınızı yolarım ben sizin diyor. Ama çocuklar tabii yaramaz çocuklar bunlar. Durur mu? Oynuyorlar sürekli. Bir gün annelerinden gizli gizli oynarken hop, annesi böyle sofrayı toplamış. Kirli tabağı çanağı dizmiş bir yere. Onların arasına kaçıyor. Sonra bir tanesi çıkıyor, biri nöbet tutuyor kapıda. Diğeri onların arasında arıyor arıyor bulamıyor, arıyor. Sonra annesinin sesini duyuyor diğeri. Annesi yaklaşıyor, diyor ki bul aşık bul, çabuk aşığı bul diyor. Aşık bul, aşık bul, aşığı bul diyor. Sonra annesi geliyor diyor, ne yapıyorsunuz, ne bağırıyorsunuz siz burada, bulaşık bulaşık, ne yapıyorsunuz bakayım siz burada diyor. Yukarıdaki çocuk, yukarı derken o tabak çanağın arasında aşı arayan çocuk diyor ki, aha anneciğim bunların adı bulaşık, sen bilmiyor musun? Ha, ben komşunun çocuğundan öğrenmiştim, sana yardım edelim istedik, sen böyle çok yorulursun. O yüzden bunları ben böyle yıkamaya çalışıyordum <laughs> diyor. Böylelikle o kirli tabak çanağın adı bulaşık olmuş oluyor. Evet. Bugün de bir şey öğrendiniz. Artık gönül rahatlığıyla Netflix'e dönebilirsiniz.
Kökenleri.